Ankara'dan söylüyor. Devamlı abdestli olmanın hikmeti nedir? Yasin-i Şerif'i okuyun, kalpler diridir. Hadis midir? İzah eder misiniz? Ellerinizden öperiz. Evet. Şimdi devamlı abdest olmak bir zırhlı gibi gezmektir. Hani bir insan zırhı, zırhı giydiği zaman dışarıdan gelen bazı etkenlerden korunur. Abdest de bunun gibidir. Her dem abdestli olmak güzeldir. İnsanı kötülüklerden önler. Abdestlisin çünkü. Efendim, emri hak ne zaman vaki olur bilemezsin. Abdestli gitmiş olursun. Ne güzel. Yani hep Rabbin emri içerisinde, bir kale içerisinde olmuş olursun. Bir zırh içerisine sığınmış olursun. Abdestin insana faydaları. Artı, devamlı abdestli olduğun zaman kulağın ezanda olur, namazda olur. Her iki namaz arasında yapmış oldukların ufak tefek günahları Allah-u Teala siler atar. İki namaz arası yaptığın ufak tefek günahları. Efendim. Ne diyor başka? Yasin-i Şerif'i okuyan kalbi diridir diyor. Hadis midir? Yasin-i Şerif Kur'an'ın kalbidir derler. Evet. Yasin'i okuyan kişinin burada hadis eksik. Hadis de hadis eksik. Yasin'i ayda bir defa okur, haftada bir defa okur, günde bir defa okur ama böyle diri değil. Onu neye göre söylemişler? Söyle, söylemiş. Bir şeyler biliyorlar da ona göre söylüyorlar. Okunmasında yarar var. Faydalıdır. Kalbi diri tutar. Ama nasıl diri tutar? Vazife verilir de o vazife içerisinde sayısınca okursan kalbi diri tutar. Neymiş? Ona bir vazife verilir. Bu vazife Ahmet'ten Mehmet'ten değil. İşte hadis, hadis ama eksik yani söylenilmiş bir hadis. O da Allah-u Alem.
Bana desen ki sana da verilir mi? Evet. O velilere verirler. Kalbi diri durur. O şehitler makamında gider. Hele bir de alimse. Onun mürekkebinin, onun alimin mürekkebi şehitlerin kanı gibidir diyor. Efendim, bu kadar söylemek yeterdir. Ee, fazla üstünüze lazım olanlara girmeyin. Kendi nefsinizi ıslah ederseniz, bir kaynayan menba olursanız, bilmediklerinizde size yol gösteririm. Bu fazla söyleyeceklerim size yük olur, artı olur. Bu kadarla yetinin.